Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet.
Fatih, bak bugün doya doya e, böyle kameraya bakacağım. Neden?
Neden?
Çünkü kamerada kendimi görüyorum. <laughs> Daha önce kendimizi görmeden çekiyorduk ve çok tuhaf hissediyorduk.
Evet, şimdi ne yapacağız? Bu kulaklık, bu Özlem ablanız ve ben arkadaşlar.
Bence görenler anladı şu an zaten.
Ne yapacağız Özlem?
Dans edeceğiz. Dans, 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 dans.
Dans, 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 kop, kop, kop.
Evet.
Tabii ki değil.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar kulaklıkla duymama challenge.
<laughs> Ben, hayır, o ne demek?
<laughs> Duymayacağız çünkü.
Hayır, söylediğimi tekrar edeceksin. Hadi bakalım kaçta kaç yapacağız.
Evet. Hadi bak, ilk kim başlasın? Taş kağıt makasla başlayalım.
İlk ben dans etmek istiyorum.
Hayır, taş kağıt makasla.
Kim ilk başlayan kelime mi söyleyecek o zaman kazanan?
Evet, hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ops, ilk sen dinliyorsun.
Evet, aç bakalım Özlem, dinleyeyim ben.
Ne açayım sana?
Güzel bir şey olsun, ne olursun şöyle eğlenceli bir şey olsun.
Benim sevdiğim bir şey açacağım, tamam.
Hadi kelimeyi söyle.
Bu şarkıyı çalabilir miyiz videoda hep beraber oynamak için?
Hadi Özlem, duymuyorum ben seni, duymuyorum.
Fatih! Alo! Söylüyorum bak. Sessiz söyledim. Bak şu an burada söylüyorum.
Oraya niye söylüyorsun bana?
Oradan bak.
Bana.
<laughs>
Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Söyle.
Son bir kez daha söylerim.
Tuvalet. <laughs> Bildim. Bildin mi?
Aç. Kaç kere tahmin hakkı olsun?
Kaç tane hakkı?
Üç kere olsun. Tuvalet değil.
Tamam.
Yunanistan. Yunanistan.
Uygar. Biraz ağzını böyle bastıra bastıra söyle.
Yunanistan.
Tuvaletçi.
Hayır. İki gitti. Son bir hakkı.
İki hakkımız olsun yeter. Yeter, iki hakkımız olsun.
Tamam. Yunanistan.
Ne?
<laughs>
Ya duyarak bile anlamıyorum ben. Ne? Yunanistan mı?
En az altı yedi harfli kelime olacak demiştik. Ver ver ben dinleyeceğim.
Tamam arkadaşlar, harika bir har oynayacak mısın?
Az bir ileri git de oynayayım azıcık.
Oynamak için gelmedik biz buraya. Video çekmek için geldik Özlem.
Ben oynamaya geldim.
Açıyorum Özlem, hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Hadi bir, iki, üç başlasın. Evet, biraz sesini kısayım ki arkadaşlar duyulmasın. Özlem ablanız şimdi oynamaya devam etsin. Evet, söylüyorum.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Söylüyorum Özlem, bir saniye. Söylüyorum bak. Arkadaşlar harika abdesthane diyeceğim. Evet, hazır mısın? Abdesthane.
Oo! <laughs>
<laughs> Hadi Özlem.
Anlamadım, bir daha söyle.
Abdesthane. Abdesthane. Ya bildiğimiz yok mu abdesthane?
Hapishane.
Yaklaştın yani, birazcık yaklaştın.
<laughs> Doğru değil.
Abdesthane. Değil, o doğru değil.
Bir daha söyle.
Abdesthane. Ya arkadaşlar abdest.
Mapushane.
Çıkar, çıkar, çıkar. Çok yaşlı, çok çok yaklaştın.
Ne, ne dedin söyle.
Abdesthaneydi. <laughs>
Haneyi bilmişim ama.
Evet, haneyi bildin ama ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Of.
Söyle Özlem. sıfır sıfır arkadaşlar. sıfır sıfır devam ediyor.
Tamam.
Devam ediyor.
Sen Allah'ın bir lütfusun.
Arkadaşlar çaldığı şarkı ne biliyor musunuz? Şifa bulur, gel de gönlüm şifa bulsun.
Seni seven aşkı bulur. Gel de gönlüm. Fatih söylüyorum hadi. Arkadaşlar öncesinde söylüyorum. Az bir gider misin? Sığamıyorum Fatih abimiz ayaklarına. Öncesinde söylüyorum. Vidalamak.
Geri gel de gül yüzünü göster, o da bir gel.
Söylüyorum. Vidalamak. Söyledim. Vidalamak.
Duyamadım.
Duymayacaksın zaten. Vidalamak.
Clemens.
Daha neler ya. <laughs>
Aa.
Vidalamak.
Bir daha söyle. İzola bant.
Bitti.
Bildin mi?
Hayır.
Hı?
Vidalamak.
Vidalamak ne arkadaşlar ya? O yüzden biraz daha basit kelimeler bulalım ya.
Aa oldu.
Ne olursun.
Tamam sen sor hadi ver.
Ama biraz
Bana oynak şeyler açar mısın dans? Aa, az ileri gider misin? Kamerada ben gözükmüyorum da.
sana harika bir oynak şarkı açacağım.
<laughs> Dur bir saniye önümü döneceğim.
Heh, tamam Özlem dur. Şimdi sakin ol Özlem. Sakin ol. Sakin. Arkadaşlar ne sorsak acaba? Şey soruyorum arkadaşlar.
Hayatı tespih yapmışım.
Ee,
Aa o değil bu.
Özlem ablanız nerelerde, ben nerelerde arkadaşlar? Sandalye. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Duymuşlar Özlem. Sandalye.
Sandalye.
Senin var ya.
Gerçekten bildin mi?
Kesin müzikte bir sıkıntı vardı.
Ah, yemin ediyorum duymadım.
Kesin müzikte.
Çok basit. Bak şöyle yaptım.
Bak sen de öyle yap bana.
Çok basit ama.
Ama sen de öyle yap bana.
<laughs> Bir git yapma.
Arkadaşlar yapmıyor ama.
Hadi.
Güzel müzik aç.
<laughs> Dem Baba açmış bana ya.
Motive olamıyorum.
Hayatı tespih yapmışım sandım.
Güzel aç ne olur, motive olamıyorum ben. Bu ne ya?
Söyle.
Of.
Aleyna Tilki'ye buradan sevgilerimi gönderiyorum. Fatih müzikten anlamıyor Aleyna'cığım, kusura bakma. <laughs> Hadi.
Yalnız bir şey söyleyeyim, bu şarkı insanı böyle şey yapıyor. Hipnoz ediyor.
Tamam hadi söylüyorum bak. Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Söyledim bak. Fatih. Söylüyorum.
Çaldığın o kan. Do.
<laughs>
Bir dakika, bir daha söyle.
Söyle.
Pantolon. <laughs>
Ya! Ama bu çok basit oldu.
En güzelinden. Tamam bildim.
Çok basit oldu ama bu.
Basit olmasın bir daha o zaman, tut.
Hmm.
Bir bir arkada. Bir bir mi Özlem?
Evet. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Kibrit. Kibrit. Özlem bağırma bağırma, çok geliyor. Özlem sakin ol.
Alamadan ayrılık olmaz.
Kibrit.
Kibrit. <laughs> Bildin mi?
<laughs>
<laughs> Bildin mi?
Ya nasıl bildin?
Bildin mi?
Eyvah!
Bildin.
Nasıl bildin?
<laughs> Çok basit böyle bir.
Özlem en çok sevdiğim şarkıyı açmışsın. En çok neredeyse.
Söyle hadi biraz.
Dın dın, kaldır lütfen kollarını. Hadi kafayı sal.
Hayvan böyle mi söylüyor ya? Gülşen bangır bangır çalıyor şu an. Haydi kaldır kollarını.
Paraşüt.
<laughs> Ya. Fena salladım, söyle olmadı.
Bildin mi?
Hayır.
Bildin mi?
Hayır.
Bilmedin mi? Paradol mü?
Gitti. İki hakkım bitti. Aç.
Ne Özlem?
İki bir öndeyim marangoz.
Marangoz. Yani bir şey söylemiyorum Özlem. Öyle söylüyorsun ki çünkü.
Bittim ben.
Evet arkadaşlar, ne soruyorum ne soruyorum sordum. Buzdolabı. Buzdolabı. Hazır mısın?
Bir daha söyle.
Bileklerime kadar acıyor.
Bir daha söyle.
Evet arkadaşlar, bir yandan müzik gelecek de telif yiyeceğiz diye korkuyorum.
Bir daha söyler misin?
Buzdolabı. Buzdolabı. Arkadaşlar bunda ne var bilinmeyecek buzdolabı ya. Her zaman kullanıyoruz Özlem.
Bir daha söyle.
Bir daha mı söyleyeyim? Buzdolabı.
Buz kopan.
Oo, hayır. Nasıl bildin?
Uydurma be.
Sen uyduruyorsun, ben değil. Buzkopan değil tabii ki.
Bildin mi?
<laughs> Hayır. <laughs> Buzdolabı.
Bir daha söyle. Buzdolabı mı?
Ne?
<laughs>
Ne? Duyamıyorum, duyamıyorum.
Buzdolabı.
Duyamıyorum. Aman.
Bildin mi?
Senle de hiç oynanmıyor ya.
Üç bir.
Ama lütfen.
Bu ne ya? İdo Tatlıses nedir ya? Bak sana kim açacağım biliyor musun?
Aa, çok ayıp etti. Şu anda Türkiye'nin en iyi dans eden ikisi.
<laughs>
İdo, Edis. İkisi mükemmel dans ediyor Özlem.
Çalıyor mu? Ne çalıyor? Söyle bir söyle bir duyalım, biz de duyalım.
Bilmiyorum ki şarkıyı.
Tamam. Soruyorum arkadaşlar şimdi.
Telaffuz. Bir daha söyle.
<laughs> Greyfurt.
Bir daha söyle.
Greyfurt.
Telaffuz.
Ya onu söyledin ya zaten.
Söyledim mi? Ama aynısını söylüyorsun.
<laughs>
Söyle.
Greyfurt.
Bir daha söyle. Nefruz.
Aç ya aç aç, senle oyun oynanmaz. üç bir öndeyim hala.
Ne?
Greyfurt.
Evet arkadaşlar geliyor. Bomba şarkı geliyor. Bunu duyunca zaten hayatta beni anlayamayacak. Evet arkadaşlar soruyorum. Volkswagen. Duydunuz değil mi? Bakın duymadık demeyin.
Düşeceğim şimdi.
Volkswagen.
Bu ne ya? Turp gibiyim, turp diyor ya. Şurup diyor. Değiştir şunu ya.
Hayır.
Ya ben bu ne diyor be? Öptüm seni şarkıcı falan diyor.
Çikitamuz çikitamuz açtım ya.
Ya bu gece gel sefa edelim.
Ponçikella. Özlem hazır mısın? Şşt, hazır mısın?
Hadi bana vur kadehi.
Ponçikella. Ee,
Ponçikella. <laughs> Ya saf mısın ya? Çok belli.
ya nasıl, neresinden belli?
Bak. Kraliyet. Soruyorum.
Allah aşkına düzgün bir kelime söyle ya. Bu ne ya?
<laughs>
Bilemiyorum ki ama ben.
Kraliyet. Kraliyet ailesi.
Bana bakarak söyle.
Kraliyet.
Aniden söyle.
Kraliyet.
Söyle.
Normal konuşuyorum. Kraliyet.
Pilates.
Ha, pilates. <laughs> Tamam bilemiyorsun. Çıkar çıkar.
Bilemedim ben, bilemedim ben.
Tamam çıkar o zaman. Tamam Fatih abinize de oynanmaz bu oyun gerçekten.
Duyun. Duyun bir.
Ha?
Neydi o kelime?
<laughs>
Söyle çabuk, neydi o kelime? Söyle. T G K'yı arayıp söyleyeceğim, çıkartsınlar onu şeyden.
Kraliyet.
Ne?
Kraliyet.
Ya arkadaşlar ben oynamıyorum. Gerçekten oynamıyorum. Neden biliyor musunuz?
İngiltere.
Şöyle söylüyor bakın.
Bak bir şey diyeceğim. Kraliyet ailesinden Meghan Markle'la işte <laughs> ne sandım, haberleri hiç izlemiyorsun haberleri.
Kraliyet. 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 Hadi kraliyet.
<laughs> Hayır söylemedim ya.
Aynen. Böyle ben de yaparım. Kraliyet.
Böyle mi yaptım? <laughs> Son iki. Tamam mı?
Son iki veren yok. Bitir videoyu.
<laughs>
Oynamıyorum. Sen de bu oyunu oynama. Kapat gitsin kamerayı.
Hadi abi birer tane.
Kapan.
Ya.
Kapan. Bitir.
Sebebini bilsen ne fark eder, bir ben inanırım.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
<laughs>